Hiç kutlamı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı kutlar ise olmaz mı hiç müşriklerinin başı? Hiç yılbaşı iman Noel babasıyla çam ağacıyla kutberezleştirilmiş bir, bir Hristiyan bayramıdır. Birer birer dökülürken ümmetin şu Rabbimiz Maide suresi 51. ayet-i kerimede buyuruyor yılbaşı. ki Ey iman edenler! Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde buyurdular ki, Öyle bir zaman gelecek ki siz Yahudi ve Hristiyanların yolunu karış karış takip edeceksiniz. Öyle ki onlar kertenkele deliğine girseler siz de gideceksiniz. Hiç müşriklerinin başı. Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı. Putlar ise olmaz mı hiç müşriklerinin başı. Birer Yeni yıl kutlaması adı altında yapılan sapıklık ve taşkınlıklara katılmıyoruz. Noel bir, bir Hristiyan adetidir. adetidir. İslam'la Birer ve Müslümanlarla birerken uzaktan birerken yakından birerken alakası birerken yoktur. Bizler i̇man iman Hristiyan değiliz. Bir Hristiyanlara bir da benzemek istemiyoruz. Biz Müslümanız, Biz Müslümanız ve Noel kutlamıyoruz. Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı? Kutlar ise olmaz mı hiç müşriklerin en başı? Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı Kutlar ise olmaz mı hiç müşriklerin en başı Birer birer dökülürken ümmetin şu gözyaşı Hiç kutlar mı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı Birer birer dökülürken ümmetin şu gözyaşı hiç kutlarımı iman etmiş bir Müslüman yılbaşı